15 Temmuz başarısız darbe girişiminin komuta merkezi olarak kullanılan Akıncı Hava Üssü'ndeki eylemlere ilişkin 486 sanığın yargılanmasına başlandı. Darbe girişimine yönelik en kritik dava olarak kabul edilen Akıncı Üssü davası Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nce Sincan Cezaevindeki duruşma salonunda görülüyor. Yaklaşık bir ay sürmesi beklenen Akıncı Üssü davasında darbe girişiminin kilit isimleri eski YAŞ üyesi Öztürk, sivil imamlar Öksüz, Batmaz, Biniş, Oruç ve Çiçek ile uçakla çeşitli noktaları bombalayan pilotların da aralarında bulunduğu 486 sanık yargılanacak. Davanın bir numaralı sanığı ise Fethullah Gülen. Sanıklar anayasayı ihlal, Cumhurbaşkanına suikast, Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüs ve silahlı terör örgütü yönetmek gibi suçlamalardan yargılanacak. Öte yandan duruşmayı çok sayıda siyasetçi ve bazı sivil toplum kurumu temsilcilerinin de izlemesi bekleniyor.